Ula uşaklar! Dinleyin bakayım. Sincan'da öyle bir merkez açılıyor ki hani derler ya sağlık varlığın tacıdır diye. Aha da başımızın tacı buraya açıldı.
Ha, duydunuz mu Sincan'da bu açılacak yer öyle bildiğiniz gibi değildir ha. Adı Sağlıklı Hayat Merkezi. İnsan hem yüreğine hem zihnine bakayım.
Komşumun kızı geldi. E teyze teyze, aile hekimi var mıdır? E vardır. Diyetisyen var mıdır? E o da vardır. Ha şu diğerinin adı neydi ya?
Ha, dilim dönme, psikolog mu ne diyorlar?
Ha ha, ondan var mıdır? E ondan da vardır. Hepsi vardır. En güzeli de hepsi bedavadır ha. Öyle sosyal güvencen yoksa seni kapıdan kovmaylar. İçeriye buyur ederler.
Uşaklar, Sağlık Bakanlığı öyle boş durmamış ha. Aile hekimliği sistemini kurdu ya. Evlerinizin kapılarını dibine kadar getirdi ya. Ha, bu yerlerde onların ikinci adı.
Neyse uşaklar, velhasıl kelam. Biz sizi daha fazla tutmayalım. Sahneyi gerçek hikayelere bırakalım. Haydın Allah'a ısmarladık.
Haydi görüşürüz.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim, can can diye söylerlerdi. Ben can nedir şimdi bildim. Muhyiddin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim.
Duygu. Canım kardeşim. Sen gittiğinden beri ben nefes bile alamadım. Küçüktün, doktora gitmekten hep korkardın. Şimdi ben de korktum. Senin yaşadığın o acıları, aynısını yaşamak istemedim. Kaçtım. Duymaktan korktum belki de. Ya bende de varsa? Ya kardeşimin yaşadığı acıları ben de yaşarsam?
Elif Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kalıtsal yatkınlık bir kader değildir. Ama erken tanı bir mucizedir. Biliyor musunuz? Erken tanıyla teşhis edilen meme kanserinde hayatta kalma oranı %90'ın üzerinde. Ve siz tam zamanında geldiniz.
Gerçekten mi?
Evet, eğer bugün gelmeseydiniz belki aylar sonra çok geç olacaktı.
Kardeşim gittiğinde içimde bir kapı kapandı sanmıştım. Şimdi bu bilgilerle o kapıyı ben yeniden açtım. Teşekkür ederim.
Kalıtsal bir risk geç kalınırsa sessiz bir çığlığa dönüşür. Ama zamanında gelinirse hayata açılan kapı olur. Ve sağlıklı hayat merkezleri bu kapının anahtarıdır. Elif Hanım, siz cidden çok güçlü bir kadınsınız. Bunu başarabilirsiniz.
Geçmiş olsun.
İşte burası. Hadi bakalım Mehmet. İlk adım burası.
Merhaba, ilk kez mi geldiniz?
Evet, keşke daha önce gelseymişim dedirten bir sebepti.
O hep öyle oluyor. Ben de sağlıklı olan normal doğum sürecimi burada yönetmek için geldim.
Ben küçük oğlumu sigara içerken yakaladığım gün kahroldum. Dünyam başıma yıkıldı. Ben nasıl bir baba oluyorum? Nasıl oğluma böyle bir baba oluyorum diye yakındım, bittim. Daha sonra aile hekimim beni buraya yönlendirdi. Onun sayesiyle hem kendimi hem de oğlumu sigaradan kurtarabilmek için.
Ben de ablamı kanserden kaybettim. Korktum, kaçtım. Sonra bu merkezin kapısına dayanıp bir adım attım. Erken tanı sayesinde ben de bugün buradayım.
Biliyor musunuz? Ben 3 ayda 20 kilo verdim. Bu merkez bana sadece kilo verdirmedi. Kendime değer vermeyi de öğretti.
Ben zamanımı hep ekranda tüketiyordum. Hayatımı da. Bu merkez bana gerçek yaşamı hatırlattı.
Doğum bir kadının sınavı değildir. Kendi gücünü fark ettiği bir yolculuktur. Sağlıklı Hayat Merkezi bana cesaret verdi. Ben bugün buradayım çünkü sağlıklı olanı seçtim. Ve şunu tüm annelere söylemek istiyorum. Korkarsan gel, gelirsen başarırsın. Ve başarınca hiçbir şey karşına dikilemez. Ben bu merkezin kapısından içeriye sadece anneliğe değil, yeni bir hayata, yeni bir yolculuğa adım attım. Bebeğimle yeni bir hayata doğmaya hazırım.
Hepiniz hoş geldiniz. Burada kimse yalnız değil. Bu merkez sadece hastalıklarla değil, alışkanlıklarla, korkularla, bilinmezlerle mücadele etmeniz için var. Sizlere bir sır vereyim mi? Doktora geç gitmek güçlü olmak değildir. Ertelemek kahramanlık değildir. Burada sigarayı bırakabilirsiniz. Sağlıklı gebelik süreci öğrenebilirsiniz. Kanseri erken teşhis edebilirsiniz. Kilonuzu, nefesinizi, kalbinizi koruyabilirsiniz.
Peki gerçekten değişebilir miyim?
Bugün buradasınız ya, işte değişimin başladığı yer tam da burası. Sağlıklı yaşama ilk adım sizden, destek de bizden.
İşte bu merkez tam da bunun için var. Size uygun plan çıkaracağız. Nikotin düzeyiniz, tetikleyicileriniz, günlük alışkanlıklarınız hepsini birlikte çözeceğiz.
Bugün burada tek bir şey görüyorsunuz ama aslında bu ülkenin geleceğini görüyorsunuz. Bir anne sağlıklı doğum yapıyor. Bir baba kötü bir alışkanlığını bırakıyor. Bir teyze erken teşhisle hayata tutunuyor. Ve hepsinin yolu tek bir merkezde kesişiyor. Sağlıklı Hayat Merkezi'nde.
Uşaklar, ben buraya kilo vereceğim diye gelmedim ha. Kendimi bulmaya geldim. Bir tane kız vardı, neydi onun adı?
Selin.
Ha, Selim böyle çıtı pıtı çok tatlı bir kızdı. Bana dedi ki Fadime Hanım, önce dedi değişime sizden başlayacağız. Öyle bir başladıysak ha. Yani öyle konu kilo vermekte değil yani.
He, ben de geçen gün komşularımla oturayım. Susayırım, su içerim. Susayırım, su içerim. Susayırım, su içerim. Ha böyle devam ederken doğru yolumu buraya getirdim. Şekerim 300 çıktı. Dizlerim de ağrıydı. Kapıda bir tane oğlan derdi. O ne iş yapardı ya? Dilim dönmedi.
Bizim dilimiz hiçbir şey dönmez zaten de. Fizyoterapist mi neydi ha?
Ben içeriye buyur ettim. Teyze dedi neyin var? Dedim uşağım dizlerim beni terk etti. Neyse. Kaldır, indir, çek, bırak, in, kalk. Ha bunları derken bir baktım dizlerim horon tepmeye başlarmış.
O zaman bir horon tepelim de. Hadi, hadi hep beraber. Hadi, hadi, hadi. Kendisi çekemedi ya, bizi kıskanıyor öyle.
Neyse. O zaman ve
Ve şimdi
Bize yüreğimizin kapılarını açan, sağlıklı hayatı yaşatan ve her birimizin hayatına dokunan dostlara selam olsun.